Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yeni dersimize hoş geldiniz kıymetli kardeşlerim. Bu dersimizin konusu Medd ve kasır olacak. Medd işareti altında bulunduğu harfi bir elif miktarı uzatırken kasır işareti ise altında bulunduğu harfi uzatmadan okumamızı sağlayan işaretlerdir. Hemen misallerimize geçecek olursak öncelikle Medd harfi ile ilgili misallerimiz, sonra da kasır ile ilgili olan misallerimizi okuyacağız. Bakınız altında Medd, Medd, Medd. Bu Medd uzat demek. Kasır ise uzatmadan okumak manasına gelen uzatma manasında bir kelimedir. Evet. Ru'üsehüm mes'ülen mevüriye etünebbiüne. Evet, kaçırmıyoruz, dikkat ediyoruz. Ve yedra'üne üristümühe ve izâ câüküm. Evet, Medd ile olan misallerimiz bu kadar. Şimdi kasır ile olan misallerimize geçecek olursak, bakınız altında kasır yazan harflerimizi her ne kadar bakın uzatıyor gibi gelse de, görünse de uzatmadan okuyoruz. Peki. E, B, üküm uzatmıyoruz. E, B, üküm yezra üküm ebnâ üküm üle ülaike. Bakınız. Ülaike ve la ene abidun ma abettum eve men yuneşşe'ü fil hilyeti. Tekrar okuyoruz. Eve men yuneşşe'ü fil hilyeti. Uzatmadan burada da kasırın misallerini okumuş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.